Bu seçim bütçeleri ne dayatma olayı maalesef.
Bunlar vatandaş bildiği ismi. Vatandaş bildiği ismi söylüyor abi ankette. Şimdi sen sayıyorsun ya, mesela 4 tane isim saydın. İnan ki seçeceği isminden çok he, şu vardı.
Sence o anketten kim çıkmıştır?
Hangi anketten?
O 4 kişilik anket.
Fatih Kocaispir, Hüseyin Sözlü, Zeydan Karalar, Hayır canım.
He. Ay canım.
O da Hüseyin Sözlü ismi çıkar. Fatih Kocaispir de çıkar.
Sence kim çıkmıştır? Var mı bir öngörün?
Bence de Zeydan Karalar'la Hüseyin Sözlü arasındadır ama bence bu
Ama Yüreğir bölgesinden gelen ayırt ettiği zaman Fatih Kocaispir ismi daha fazla çıkmış olabilir.
şimdi Fatih Bey'in gittikçe ismi daha çok ön plana çıkacak.
Tabii tabii, şimdi yeni yeni diye düşüneceksin.
O Yüreğir bölgesi tanıyordu. Şimdi şöyle de bir şey var. Fatih Bey Yüreğir'de artıları ve eksileriyle var. Ama Adana'nın tüm diğer bölgelerinde hiç eksisi yok. Eksisi konuşulmaz.
Yok. Evet.
Artıları varsa o konuşur. Ama Zeydan Bey'in bütün Adana'da artıları ve eksileriyle var. Ne kadar artısı varsa, ki ben artısını görmüyorum da, <laughs> yani eksisi çok fazla.
Niye borçları şey yapmış? Çok borcu varmış devraldığında.
Vallahi onu meselelerine sormak istiyorum. Adana Büyükşehir Belediyesi'nin bugünkü borcu ne kadar acaba?
Ben de o aklımda yani. Yani Zeydan Karalar çıkıp açıklama yapıyor.
Yani bunu meclis üyeleri niye sormuyor?
Sadece hiçbir açıklama yok. Yarın basın toplantısı varmış herhalde. Ona da katılır mıyız, katılmaz mıyız orada görürüz.
Bugünkü resmi borcunu merak ediyorum.
Çok borçla devralmış. Ama şu anki borcu niye onu söylemiyor yani. Onu da söylemesi lazım. Değil mi?
Yani ben borçları yapılandırdım, bir hale getirdim diyorsun da.
Yani sivrisineği harcadım diyebilir. Sadece bir 3 milyon seçim son yani diyelim seçime yakın olana kadar 3 milyon asfalt diyor. 3 milyon metrekare mi diyor? Ne?
Vallahi 3 milyon kişi onu ölçemez.
3 ölçemez.
<laughs>
O asfaltın kalınlığı var. Onun da şeyleri var. Sen meclis yaptın bilirsin.
Tabii eni var, uzunluğu var, şeyi var, beton asfalt mı yoksa sati kaplama mı?
Yani acaba diyorum,
Bir sürü çeşidi var.
yani hizmet açısından baktığın zaman çok fazla bir şey görünmüyor. Sivrisineklere mi para harcadı diyorum. O da yok. Sivrisinekler haşat etti biz bu sene.
Millet 15. katta, 17.
İki senedir, 3 senedir.
Olur mu ya? Çok haksızlık yapıyorsunuz.
katta.
Bu son zamanlarda açılan köprülü kavşaklar, Türkmenbaşı, D4,
Ondan dolayı tebrik ediyoruz.
3 tane sayabilirsin.
onlar evet.
Yani
Yani tebrik ediyoruz canım. Buradaki programlarda da tebrik ettik değil mi?
tabii 8-9 eski parayla katrilyonluk bütçede bir 600 milyarlık iş yapmışlar yani.
Yani güzel bir hizmet ama Zeydan Karalar'ın halkın karşısına çıktığı zaman söyleyebileceği bir şeyler olmalı.
Eski parayla.
Adayların daha doğrusu. Eğer iktidardaysa ki iktidarda yaptıklarını anlatır, bir de yapacaklarını anlatır değil mi? Yeni aday kendi projelerini anlatır.
Hiç proje duymadık ya.
Biz yeni bir şeyler görmüyoruz, duymuyoruz. Eskiden de yaşadığımız olaylar var yani sivrisinek bizi yedi. Belki Zeydan Karalar'ı yememiş olabilir ama bizi yedi yani. Bunu dile getirmek Boynumuzun borcu, çünkü Adana'da yaşayan insanlar sivrisinekten mağdur oldular.
Adana'nın en büyük sorunlarından biri.
Evet, metro ile ilgili de geçen hafta bir gelişme yaşandı.
Yani otobüslerin yolda kalması İstanbul Belediyesi gibi.
Hı.
Ben Karahisarlı'ya geçen sene çok gittim geldim. Mesela Karahisarlı yolunda çok otobüs yolda kaldı. İnsanlar mağdur oldu. Anlamam yani, hem İstanbul'dakini anlamam hem de Adana'dakini anlamam. Yani Rıfat Söylemez birçok defa burada da dile getirdi. Otobüslerin nerede tamir edildiğini, ne kadar para aktarıldığını. Bu kadar para aktarılıyorsa bu otobüsler hala niye bozuluyor? Yani halk bunu sorar yani Zeydan Karalar'a.